Merhaba. Bu hafta zihnimizdeki çarpıklıklar ve ilişkimize etkilerini konuşacağız. Daha önceki videolarda ilişkilerin bitme sebebinin zihnimizdeki çarpık bakış açısı olduğunu, yürümeme sebebinin ve bu dünyada birçok insanın ruh eşiyle bir ilişki deneyimlememesinin ana sebebinin zihinsel çarpıklık, çarpıklıkları olduğunu anlatmıştım. Aslında hakikatte karşımızdaki kişide gördüğümüz tüm özellikler bizde aynen bulunur. Zira insanoğlunun kırk dört binin üzerinde davranışı, kırk dört binin üzerinde farklı özelliği, eylemi, eylemsizliği vardır ve bunlar hepimizde vardır. Yani aslında karşımızdaki kişide gördüğümüz iyi dediğiniz, yücelttiğiniz veya kötü dediğiniz, aşağıladığınız, şeytanca dediğiniz veya melekçe dediğiniz tüm özellikler, bütün bu davranışların hepsi bizde de var. Hepimizde var. Ancak bunu görene kadar, yani karşımızdaki kişiyi kendi zihnimizde kendimizle eşitleyene kadar gerçek bir sevgi, gerçek bir bağ, dolayısıyla hakiki bir ilişki, ruhtan ruha ruh eşimizle çok derin bir ilişki yaşayamıyoruz. Zaten de ruh eşimizle karşılaşamıyoruz bile. Ve gördüğünüz gibi kitlelerin en büyük problemi bu. Zihindeki çarpıklık. Çevremizdeki birçok kişinin hakiki anlamda ilişkiler yerine çok kısa ilişkiler yaşıyor olmasının ana sebebi bu zihinde çarpıklık. Zihnimizde çarpıklık ve zihnimizde yüklediğimiz anlamlar giderilmediği müddetçe bizler insani davranışların bazılarını iyi, bazılarını kötü zannetmeye devam ettiğimiz müddetçe, biz bir illüzyonun içinde ve beklentinin içinde, bir fantazinin içinde olduğumuz müddetçe hakiki ilişkiler yaşam- yaşayamayacağız. Bunu yaptığımız müddetçe iyi dediğimiz davranışları gösteren bu kişi, bazı kişileri yücelteceğiz, onların peşinde koşacağız. Bize göre kötü olduğunu düşündüğümüz, zihin kutucuğumuzdaki kötü dediğimiz davranışları sergileyen kişileri de aşağılayacağız. Veya ilişkide bize göre iyi davranışlar içinde olduklarında onları alkışlayıp kötü davranışlarda dışlayacağız. Sevgi ilişkisi böyle olmuyor. Böyle davranmaya devam ettiğimiz müddetçe gerçek anlamda dengeli bir sevgi noktasından karşılıklı eşit hakiki bağlarla deneyimlenen ilişkiler yaşayamayacağız. Ve işte bu yüzden birçok ilişki bitiyor. Peki çarpık bilincin değil de dengeli bir bilince sahip olmanın getirileri neler? Yani ben zihnimle çalıştım. İşte Nevşah Enstitü müfredatında zihin prensibinin altında özellikle zihin dönüşümüyle ilgili çok eğitim var. Diyelim ki bunları yaptınız. Bu eğitimleri bitiren binlerce kişiden bahsediyorum ve dengeli bir bilinç noktasına geldiniz. Aslında dengeli bir bilinçte olan karşısındaki kişinin tüm özelliklerinin kendisinde olduğunu da gördüğü için kendiyle yaşadığı derin bağı, derin sevgi ve kabullenme duygusunu yansıttığı için çok derin bir sevgi ve kabullenme deneyimlemeye başlıyor. Her insan sevgi deneyimi yaşamayı hak ediyor.
Genelde ilişkileri yürümeyen kişilerin insanlıkla ilgili en çok yargıya sahip olduklarını görüyoruz. O yüzden evliliğimiz, ailevi veya özel ilişkilerimiz bizim tamamen bilincimizde ne kadar yargıda, ne kadar sevdiğimizde olduğu, sevgide olduğumuzun büyük bir göstergesi. Bizler gerçekten dengedeysek, önce kendimizi olduğumuz gibi kabul ettiysek, sonra karşı tarafı olduğu gibi kabul ettiysek artısıyla eksisiyle ve kendimizde iki tarafta da eşit durumu gördüysek, işte o zaman hakiki sevgi noktasından çok güçlü bağlarla çok uzun yıllar devam eden ilişkiler yaşayabiliyoruz. Sadece kadın erkek ilişkilerinde değil, dostluk, arkadaşlık ilişkilerinde de bu geçerli. Ego, şahlanmış bir at üzerindeki şövalye gibidir. İt, yani alt egoyla süper egonun, üst egonun isteklerini uzlaştırmaya çalışan bir hakem gibi hareket eder. Bizler ne zaman kendi zihnimizde iyi dediğimiz özellikleri gerçekten iyi zannediyoruz, kötü dediğimiz özellikleri gerçekten kötü zannediyoruz. Bu iyi demenin ya veya kötü demenin bize ait subjektif bir bakış açısı olduğunu unutuyoruz. İşte o zaman iyi dediğimiz özellikleri sergileyen kişilere hayran oluyoruz. Bizler iyi dediğimiz özellikleri saygı sergilediğimizde bu özelliklerin de kötü tarafının ve zararı olduğunu göremediğimiz ve objektif bir bakış açısına sahip olmadığımızda kendimizle gururlanıyoruz ve kibire düşüyoruz. Ve kim aşırı kibire düşüyorsa en çok da onun ilişkileri yaşa- yaşanmıyor ve onun ilişkileri devam etmiyor. Bir sonraki bölümde de bunu konuşacağım. Bir sonraki videoda. Ne zaman ki kendimizde bazı özellikleri yargılıyoruz, kendimizde bazı özellikleri çirkin, kötü diye nitelendiriyoruz ve bu özellikleri sergilediğimizde biz suçluluk duyuyoruz. Bu özellikleri sergileyen birini gördüğümüzde ona saldırıyoruz veya ona kötü diyoruz veya adi diyoruz veya pis diyoruz. İkisinde de dengesiz bir bilinç halindeyiz ve hakiki sevgi bu değil. Hakiki sevgi iki tarafın da tüm özellikleriyle iyi veya kötü birbirini tam olarak kabul etmesiyle ve birbirini tam sevmesiyle mümkün. Hakiki sevgi noktası mümkün. Ve bu sevgi noktası tüm hayranlığı, fobileri, gururu, utancı dönüştüren bir nokta. Bizler karşı tarafta gördüğümüz özelliklerin kendimizde olduğunu anladığımızda, ama tabii bunun için önce kendimizdeki özellikleri fark etmemiz, kabul etmemiz gerekiyor. İşte tam orada iki tarafın birbirini kabullendiği yerde hakiki sevgi gerçekleşebilir. Ve size şöyle bir şey söyleyeceğim bu videoyu sonlandırmadan önce. Her biriniz hakiki sevgiyi hak ediyorsunuz. Her biriniz gerçek anlamda değişmeden ve değişmek zorunda kalmadan olduğunuz gibi kendi kendinize nasılsanız bütün o sahip olduklarınızla işte o olduğunuz gibi çırılçıplak sevilmeyi hak ediyorsunuz. Ve bu sevgiyi bulana kadar ve bu sevgiyi deneyimleyene kadar da ilişkilerinizden tatmin olmayacaksınız.
Gerçek anlamda ilişkimizden tatmin olduğumuz nokta zaten ruh eşi olarak hep anlattığım seviye tam olarak öncelikle benim kendimi değiştirmeye çalışmadığım, kendimi olduğum gibi kabul ettiğim, iyimle kötümle, iyi özellikler, kötü özellikler, iyi davranışlar, kötü davranışlar, iyi eylemler, kötü eylemler diye zihnimdeki o kutucukların olmadığı, onları yıktığım, tabii bunun için çok bilinç çalışmaları gerekiyor. Hep söyleyeceğim, hep söylemeye devam edeceğim. O yüzden Nevşah Enstitü müfredatı var. O yüzden senelerdir zihninizle çalışıyorum. O yüzden dünyada sadece yüzde üç dört kişi bu seviyeden ilişkiler yaşayabiliyor. Eğer bu seviyeden ilişki yaşamak istiyorsanız bu mümkün ve bilincinizde bu seviyeye geldiğinizde işte sadece o zaman kendinizi tam olarak kabul ettiğiniz için ve siz kendinizi olduğunuz gibi sevip onurlandırdığınız için, kendinizle gurur duymadığınız ve kibire düşmediğiniz için, iyi bir takım özellikler gerçekleştiriyor zannetmediğiniz için, şu an çok bunu görüyorum çünkü birçok kişinin ben sevgi doluyum diyerek kibirlendiğini veya ben şunu başardım diyerek kibirlendiğini, bunu yapmamış kişileri aşağıladığını veya tam tersi iyi dediğimiz özelliklerin tersini deneyimleyen kişilerin kendini suçladığını, bu yüzden daha ezik kaldığını, bu dengesizliği çok görüyorum. Ne zaman bu dengesizlik bitecek? Önce zihnimizde, bilincimizde bitecek. Oturup bilincimizle çalışıp onu dengeleyeceğiz. Ne zaman ki kendimizi önce olduğumuz gibi kabul edeceğiz, kucaklayacağız. Kibar davranma, şefkat dolu olma peşinde koşmayacağız. İşte nazik olayım, kibar olayım, iyi olayım insan e, fantazilerini bırakacağız. Kaba olmayayım, aman şöyle demeyeyim, nefret etmeyeyim, te te te, e, peşinden koştuğumuz bir takım negatif çarpık bakış açılarını bırakacağız ve olduğumuz gibi olacağız. İşte o zaman karşımıza olduğu gibi olan ruhumuzun, özümüzün yansıması bir kişi çıkacak. Ruh eşi olarak söyleyebileceğim, bizi olduğumuz gibi kabul eden ve olduğumuz gibi her şeyimizle seven, ben kendimi olduğum gibi kabul edip sevdiğimde karşımdaki kişi de beni olduğum gibi sevip kabul ediyor ve en tatmin edici ilişki bu. Çünkü hakiki sevgi yeryüzündeki en derin anlam. Bunun üzerine de bir sonraki bölümlerde konuşacağız. Görüşmek üzere.